Artık Trabzon'da hakemin düdüğünü bekliyoruz. Her şey hazır ve maç başladı. Halil top aldı. Baktı arkadaşlar Halil. Bir uzun top Veysel Sönmezsoy'a doğru. Veysel top aldı karşı karşıya. Veysel vurdu. Top kaleye mi gidiyor? Hayır. %1 milyonluk gol şansı. %1 milyonluk gol şansı Veysel Sönmezsoy yararlanamadı. Abdülkadir bir uzun topta savunma girdi orada araya. Eray Pazar kafayla indirdi. Orada Yusuf'un pasında Enescan'a. Enescan'dan tek top Ufuk'a. Ufuk Halil aldı karşısına. Döndü geri. Ufuk. Ufuk. Düzcespor'un en etkili oyuncusu Ufuk. 6 golü var. Döndü. Orada Abdülcebrail'e. Bir şut. Zayıf bir şut geldi. Ahmet kontrol etti. Emre baktı arkadaşlarına. Ortasını yaptı. Bir vuruş. Eray gördüm. Eray yaptı son vuruşu. Kaptan Abdurrahman vuracak gibi. Emre bıraktı. Kaptan Abdurrahman vurdu. Top avuta çıktı. Ancak şu ana kadar bu maçta gol sesi çıkmadı. Harun indirdi. Yasin. Yerde kaldı, hakem devam dedi. Veysel bıraktı. Sefa'ya. Sefa'dan soldaki Ahmet Arda'ya. Ahmet. Aldı topu. Ahmet rakipleri karşısına aldı. Ahmet girdi iki kişinin arasına. Ahmet pasını verdi. Ancak orada Abdülcebrail'den yerinde bir müdahale geldi. Sefa baktı içeri. Ortasını yaptı. Bir kafa top dışarı çıktı. İnanılmaz pozisyon çıkmadı. Ahmet Arda yine vurdu. Dışarı gitti. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. İşte izliyoruz. Sefa'dan muhteşem bir orta geldi orada. Ahmet Arda kafayı vurdu. Top direkten döndü orada. Devamında yine Ahmet Arda. Talha uzun gönderdi. Orada yerde kalan bir oyuncu. Boşta kalan uzaklardan bir şut. Yandan avuta gitti. Ancak hakem orada korneri gösterdi. Ufuk ortasını yaptı. Arkaya seken top yanalarda kaldı. Bir korner daha. Hakem düdüğü çaldı ve futbol heyecanı yeniden başladı Trabzon'da. Emircan topu önüne aldı. Rakibini geçti. Girdi içeri. Çekti soluna. Ortasını yaptı. Bir kafa top üstüne avuta gitti. %100 gol fırsatı Düzcespor adına. Değerlendiremedi. Halil baktı arkadaşlarının dağılımına, uzun bir top geldi ondan Harun'a doğru. Seken top. Veysel araya girdi. Veysel girdi araya, vurdu. Şutun dışarı gitti. Milletim savunma girdi orada araya.
Savunmanın müdahalesi geldi orada. Tekrar izliyoruz. Uzun bir top. Düzce Spor Teknik Direktörü Kadir Kar daha önce kariyerinde Artvin Opa Spor gibi, Pazar Spor gibi, Of Spor gibi takımları çalıştırmıştı Karadeniz bölgesinde. Orada araya girdi Veysel. Karşı karşıya yerde kaldı. Penaltı itiraz var. Penaltı verdi. Hakem penaltıyı verdi. Veysel Sönmez araya girdi. Kaleci Mustafa'nın müdahalesinde yerde kaldı. İzliyoruz pozisyonu. Topu geldi Yasin. Yasin geldi. Yasin vurdu ve gol! Sebat Gençlik Spor 54. dakikada Kaptan Yasin Dülger'in penaltısıyla 1-0 öne geçiyor Düzce Cam Düzce Spor karşısında. Bir uzun top Eray Pazar'a doğru ancak yine Abdülkadir. Ahmet Arda. Ahmet Arda Yusuf'la bir ikili mücadele. Yusuf yerde kaldı. Top Sebat'ta. Sol kanattan tehlikeli bir atak şansı. Ev sahibi ekip geliyor. Veysel Sönmezsoy pasını verdi Ahmet Arda'ya. Ahmet pasını çıkardı. Daha %100 gol şansı kaçırdı Yasin. Yasin zoru yaptı. Mustafa kalesine devleşti. Sebat Gençlik Spor ikinci gol şansını kaçırdı. Yasin Dülger. Yusuf topu aldı. Düzce Spor için kontra atak fırsatı. Yusuf verdi yanındaki arkadaşına. Ufuk'a. Ufuk'a baskı vardı orada. Ahmet girdi araya. Topu alan Sefa sol kanatta. Sefa geçti rakibini, verdi pasını Ahmet'e. Ahmet. Harun Özcan. Bir yine Ahmet. En sağdaki Yasin'i gördü. Yasin bıraktı Furkan'a. Furkan pasını çıkardı. Bomboş pozisyon, top direkten döndü. Ters bir vuruş geldi orada. Kaptandan Abdurrahman topu dışarı atarken kendi kalesinde buldu ancak şans yanındaydı. Oğuzhan ortasını yaptı. Bir vuruş dışarı gitti. %100'lük gol şansını kaçırdı Sebat Gençlik Spor. Orada işte Oğuzhan. Orada isabetsiz bir pas. Halil. Yasin Dülger'i gördü. Yasin Dülger topu aldı. Ara pasını verdi. Ancak savunma girdi araya. Mehmet bıraktı Abdülcebrail'i. Ondan Ufuk Birdal topu aldı. Ufuk. Önündeki Enescan'a. Enescan. Birebir de etkili bir oyuncu Enescan. Halil aldı, karşısına geçti. Enescan müthiş vurdu ancak dışarı gitti. Enescan birebir de Halil aldı karşısına. Çek sana vurdu. Top üstüne avuta gitti. Oğuzhan ortasını yaptı içeri doğru. Savunma girdi araya. Penaltı verdi hakem. Penaltıyı verdi hakem ikinci kez. Penaltı noktasını gösterdi. Orada itirazlar var. Düzce Cam Düzce Spor'da yoğun itirazlar var. Hakemin etrafını sardılar.
Veysel baktı kaleye. Geldi Veysel. Vurdu. Çıkardı kaleci. Dönen top Veysel ve 2-0. Veysel Sönmezsoy 2-0. Penaltıyı kullandı. Orada büyük bir sevinç var. Kulüp fotoğrafçısına zafer pozu veriyor Sebat Gençlik Spor oyuncuları. Veysel Sönmezsoy kalecinin sağına vurdu. Mustafa çıkardı. Dönen topu takip etti. Takımın ikinci golünü attı. İşte izliyoruz.
Sebat Gençlik Spor'umuzun ikinci golü.
Evet, şu anda
Sönmezsoy!
Trabzon'da tarihi anlara tanıklık ediyor olabiliriz. Dakika 78, itirazlar devam ediyor. Hakem Yakup Özsan bir kart daha çıkardı Emre'ye. Orada yoğun itirazlar var. Mustafa da geldi kaleci Mustafa Erdem. İtirazlar da Emre'ye. İkinci sarı kartı gördü ve kırmızı kart. Kırmızı kart Emre'ye çıktı. Sahada tansiyon yükseldi. Sahada tansiyon yükseldi orada. Şu anda devam ediyor olaylar. Hakem bir kırmızı kart daha çıkarttı. Kaptan Abdurrahman Ayhanoğlu atıldı. Düzce Cam Düzcespor 9 kişi kaldı. Mehmet Refik. Mehmet verdi bindir arkadaşı Ufuk'un önüne. Ufuk. Alt topu. Karşısında Furkan var Ufuk'un. Ufuk. Geç rakibine verdi pasını ancak. İsabetsiz bir pas. Ahmet'e kadar geldi. Karşılaşmanın hakemi saatini kontrol etti. Ve Trabzon'da 90 dakikalık futbol şöleni sona erdi. Sebat Gençlik Spor 2, Düzce Cam Düzcespor 0.